Nail Baba! Nail Baba!
Tamam tamam. Hadi birlikte oynayalım. Merhaba, ben Nail Baba. Bugün bana kamyon bir sürü renkli bloklar getirdi. Ben de onlarla arabalar için otopark yaptım. Peki arabalar nerede? O da kim? Bu jet yeşil kutuyu getiriyor.
Ah, Nail Baba, yeşil kutu bugün çok ağırdı. Ben gidiyorum.
Güle güle jet. Bakalım bu ağır yeşil kutunun içinde neler varmış? Hey! Bu bir kamyon. Üzerinde sepeti var. Sepeti yükselip alçalıyor. Daha bir sürü araba var galiba. Kepçe. Yeşil kutunun içinde daha bir sürü araba var.
Hey, Nail Baba bu kadar renkli bloku acaba ne yapacak ki? Hadi onları kamyona yüklemeye devam edelim. Hop.
Ben sarı renkli bloku yükleyeceğim.
Ben mor renkli.
<laughs> Ben yeşil renkli blokları yükleyeceğim. Ay ay alamadım. Ah. <laughs> Ben turuncu renkli blokları yükleyeceğim. Bu turuncu renkli. <laughs> Tabii ki de ben mavi renkli blokları yükleyeceğim.
Yüklemeye devam edelim.
Ben biliyorum Nail Baba bu bloklarla ne yapacak. <laughs> O bir sürü araba getirecek bugün. Arabalara bakmaya gidelim mi biz de? <laughs> Gidelim gidelim. Biz de ondan araba alalım. Ne dersiniz? <laughs> Tamam. O zaman herkes kendi renginde araba seçip alsın.
Daha hızlı, daha hızlı.
Evet evet. Daha hızlı yükleyelim. Benim için hiç pembe renkli blok yok. Ben de o zaman bu pembe renkli kasaları götüreyim. Hop. Hop. Hadi gidelim.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 arabamız için otopark yapamadık. Acaba bu 7 araba neden bana fazla geldi? Peki yeşil kutunun içinde otopark için blok var mı? Yeşil kutunun içi boş. Pembe bir kasa var. Acaba ben bunu ne yapacağım?
Hey Nail Baba, biz geldik.
Bizim için de arabalar var mı?
Wow, ne kadar çok araba var. Hepsi rengarenk.
Hoş geldiniz Oddbotlar. Evet, fazladan arabam var. Ama siz kaç kişisiniz?
Biz 7 kişiyiz Nail Baba. Hop hop. <laughs> Hadi inin arkadaşlar.
Hey, siz 7 kişiyseniz benim de 7 tane fazladan arabam var o zaman. Peki kamyonun kasasında neler getirdiniz?
Kamyonun kasasında renkli bloklar var Nail Baba.
Hadi bakalım sayalım kaç kişiymişsiniz? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Ama biz kendi rengimizde arabalar istiyoruz Nail Baba. Oo, ben Şimşek McQueen bunu sevmedim. Bu benim rengimde değil. Bu da benim rengimde değil.
Ben polis arabası seviyorum ama kendi rengimde olsun.
Hey, galiba bu fazladan gelen arabalar sizin için. Mavi polis arabası Robocar Poli senin için.
Oo, <laughs> oh, bak bak burada buldum buldum. Bu itfaiye arabası Roy benim için.
<laughs> Bu pembe ambulans Amber benim için.
Hey, acaba burada mor araba var mı? Hop hop. Oo, mor araba yok galiba. Oo, Nail Baba benim için mor araba yok mu?
Hey, tabii ki var. Bak bu mor küçük yarış arabası da senin için.
Ben arabamı buldum. Bu yeşil minik Toyota benim için. <laughs> Çok sevdim. <laughs> Bu sarı taksi benim için. <laughs> Bakın gözleri benim gözlerim gibi. <laughs> Hop.
Hey, kenara çekil. Bak bak ben de buldum. Benim de burada bir turuncu arabam var. Tıpkı benim kendi rengim gibi turuncu.
Nail Baba, bu arabaların hepsinin otoparkı var. Ama bizim arabalarımız için otopark yok.
Biz de otopark istiyoruz. Otopark, otopark, otopark istiyoruz.
<laughs> Tamam, sizin için de otopark yaparız. Bakın burada kamyon ile getirdiğiniz renkli bloklar var. Hem de rengarenk. Herkes için kendi renginde otopark yapalım. Önce Pogo için mavi blokları seçelim. Bu mavi renkli Pogo'nun otoparkı.
Up, up.
Hop. Hadi bakalım. İçeri. Ha? <laughs> Benim artık mavi renkli arabam, mavi renkli otoparkım var. Teşekkürler Nail Baba.
Peki bu kırmızı otopark kimin?
<laughs> Benim, benim, benim. Benim rengim kırmızı. Aa, arabamın rengi de kırmızı. Hop. <laughs> Hop. <laughs> Hop. Hadi bakalım içeri. Hop. <laughs> Bunu düzeltelim. Hop hop. Otoparkım çok güzel. Arabam da çok güzel. <laughs> Hop. Burası benim için mi Nail Baba?
Hey, orası tabii ki senin için değil. Orası yeşil renkli otopark. Gel bakalım, sen mor renklisin. Senin araban da mor renkli.
<laughs> Teşekkür ederim Nail Baba.
Yeşil renkli otopark benim. Ha. Hadi bakalım. Küçük yeşil tayo. Ha. Hadi bakalım içeri. Hop. Hop. Otoparkına gir. Bugün biraz dinlen. Yarın seninle şehri turlayacağız.
Nail Baba, Nail Baba, ben kendi turuncu otoparkımı yaptım ve arabamı park ediyorum. Hop, turuncu arabam, turuncu otoparkım. Benim rengim de turuncu. Hadi bakalım, turuncu blok, sen de buraya. Hop.
Şimdi de sarı bloklarla sarı otopark yapalım. Burada da sarı araba var.
Aa, benim rengim de sarı. <laughs> Oo, çok güzel oldu Nail Baba. Çok teşekkürler. Nail Baba, ama benim için pembe blok yok. Oo, ben pembe otoparkı nasıl yapacağım? Oo, <laughs> hiç pembe blok yok. Burada sadece pembe kasalar var.
Hey, üzülme. Senin için de pembe kasalarla pembe otopark yaparız. Hadi bakalım onları üst üste koyup birleştirelim. İki tane yan yana koyalım. Bir tane de üstüne koyalım. Bak, çok güzel oldu. Hadi içeri gir bakalım Amber.
Harika.
Çok teşekkür ederim Nail Baba. Benim de artık pembe arabam ve pembe otoparkım var.
Artık bütün arabaların otoparkı var. Bütün Oddbods'ların da kendi renklerinde arabaları var. Ben de bizim için çalışan kamyonumuza otopark yapmaya gidiyorum. Hoşça kalın. Hadi gel kamyon.